Abi benim bir tane sevgilim var. Ben onu bu hafta kandırıp...
Pompa yapacağım. Hadi bakalım göreyim seni.
Yok yok. Ha babam.
Hadi afiyet olsun.
Ha. Hadi.
Oha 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 oha.
Adamlar...
Oha neredeymişmiş?
Lan otuz bir bizi kaldırsana.
Don't give up.
Three hours later.
Bu otuz bir gerçekten mübarek adam demedim mi?
Ee dedin ya dedin dedin.
Arkadaşlar nereye atlıyoruz?
İşaretlemişiz ya canım benim.
Efendim?
İşaretlemişim bak militerye yapıyorum.
Ha.
Ama sen şey yapıyorsan ayrılabilirsin, sıkıntı yok.
Yok ben de oraya gidiyordum zaten ya.
Tamam beraber gidiyoruz.
Sizin mikrofonunuz yok mu lan? Halil abi bunların mikrofonu yok mu ya?
Vallahi bilmiyorum ki kapatıyorlar. Biraz şey erken açacağım.
He.
Süzülmem lazım. Benden önce açan oldu. Umarım adamlar ooo.
Ya bizim otuz bir gidiyor.
Eh, <laughs> otuz bir cenabet.
Lan cenabet, eşeğin iti. Takımı satma. Abi takımı satıyor ya.
Gelin bakalım çocuklar. Çabuk silah bulun. Yoksa canımızı okurlar vallahi.
Halil abi ben seni sevdim ya.
Eyvallah kardeşim benim.
Halil abi silah buldun mu?
Gel sana pompalı vereyim ya.
Ver de pompalayayım adamları.
<laughs> Al adamlar pompala bakayım. <laughs> Ya var ya on numarasına.
I need a weapon.
Ee,
Ya ben bir tane daha pompalı buldum.
pom tamam iki tane pompalı o zaman adamlar. Hadi bakayım.
<laughs>
<laughs> Ne komikler.
Halil abi.
Efendim canım.
Al bunu sana vereyim, sen de pompala.
Söyle kardeşim benim. Bende silah var. <laughs> Ben başka silahla pompalarım.
Sen, ha.
Ay. <laughs> E, tamam.
Ya silah yok ya.
Ee,
Ha burada silah var mı? Ha varmış. Halil abi bir şey söyleyeyim mi?
silahı güzel güzel. Heh, söyle kardeşim benim.
Biz buradan uzayalım, bizimkileri şey vursunlar.
Söyle. Tamam.
Hadi gel kaçak biz.
Ama olmaz, ayıp olur.
Ya adam bizi paraşütçü açıp bıraktı gitti orada mı?
Ama ayıp olur ya.
O ayıplar da bizim yaptığımız mı ayıp?
<laughs> Gel.
Lan otuz bir sen benim bokumu ye. Eşeğin iti. Adama küfür ettim, hemen kaçalım buradan gel.
I got supplies.
Sat sat sat.
Abi benim bir tane sevgilim var. Ben onu bu hafta kandırıp...
Pompa yapacağım. Hadi bakalım göreyim seni.
Yok yok. Tatlı yemeğe gideceğiz ya.
Ne yapacaksın ya? Ha, tatlı yemeğe gideceksiniz. Anladım. Hadi afiyet olsun.
Ha babam. Aha. Hadi.
Oha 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 oha.
Adamlar...
Oha neredeymişmiş?
Halil abi kaç kaç gemi bulalım gel gel.
Ya her yerde kaçarsak biz yandık.
Halil abi bizi vururlar bunlar gel gel.
Help!
Nasıl? Lan lan lan. Lan, lan adama yapmayın bunu.
Dur ben seni kaldıracağım.
Adamlar her yeri sarmışlar. Baksana aha.
Vallahi bunlar beni becerir ha.
Baksana adama.
Halil abi merak etme.
Ama otuz bir güzel oynuyor ya.
Lan otuz bir gel bana yardım et. Vallahi yoksa beni şey yapacaklar.
<laughs>
Halil abi sen çıkma, ben seni vallahi de kurtaracağım billahi de kurtaracağım, tamam.
Vallahi adamlar beni de gördü.
Adam tek başına kaç.
Lan otuz bir gel beni kaldır, yardım et.
Yapma ya. <laughs> otuz bir kendi derdiyle uğraşıyor.
otuz bir beni bekleyecekler, çabuk gel.
<laughs>
Aa beni de vurdular ya. Lan otuz bir bizi kaldırsana.
Ya biz de geldiler. <laughs>
Don't give up.
Ya otuz bir bizi kurtarırsan vallahi sana şeker vereceğim ya.
otuz bir sen insaf. Kanki sen insafına kaldık ha.
Ya ben dedim sana Halil abi, ben sana ne dedim?
Ya sorma ya.
Bu otuz bir gerçekten mübarek adam demedim mi?
<laughs> He dedin ya, dedin dedin.
Bu otuz bir dedim, ne güzel adam dedim. Bunun ben canını yiyeyim dedim. Her bokunu yerim ben bunun dedim. Sen ne dedin? Adama küfür ettin Halil abi ya.
Yapma ya. O kadar yani. Tüh be tüh be.
Yok yok şaka yaptım. Halil abi de seni ne kadar çok sevdiğini söyledi. Ama sen bizi kaldırırsan seni tabii daha çok severiz ama aa, sen bilirsin ama kaldır bizi ya. otuz bir.
Söyle.
Ya bizim Halil abi öldü mü?
Büyük ihtimal. Çevrim dışı. Oyundan çıktı herhalde ya.
Allah Allah. Adama senin cenabetliğin dokandı galiba. Lan adam geldi. Ana bu salak da arkadaşını kaldırmaya geldi. Bizim adam, sen nerede öldün otuz bir konuşsana. Gel gel. Gel otuz biri kaldırmaya gidelim gel. Ya otuz bir mikrofonunu kapatsana.
Kes.
Siktir lan. Kaldırmıyorum lan seni, bokumu ye. Eşeğin iti. Ya ananı. Çabuk çabuk. Çabuk like at. Çabuk like at. Tansiyonum yükseldi çabuk. Ay çabuk. Like, abone, her şey ol çabuk. Tansiyonum şekerim yükseldi çabuk like at. Aa! Sesim geliyor mu? Ahmet abi.
Enemies ahead.
Geliyor geliyor.
Ahmet abi burada adam var.
Silah bakalım hemen gelelim.
Ben bayağı bir silah buldum. Ana, aa, abi burada adam var.
Help!
Aa ben öldüm ya.
Dur dur dur.
Sen kaç, beni kaldır.
Dur dur.
Silah yok silah yok, kaçın elleme. Ahmet abi ben çok korkuyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Bak burada adam var.
Ahmet abi sen bir sürü adam vurdun ha.
Bot lan bot gel.
Ama benim adamımı da çalıyorsun.
Ağlama lan.
Sen ona mı vuruyordun? Bilmiyordum ki.
Ha bu burada burada adam var burada. Gel çabuk bunu da vuralım gel.
Vur onu.
Adamı vurdum.
Vur vur.
Aa rejim var ya. Ha adam kaçıyor. Adam kaçtı ya. Gel bin gel bin.
Yakala.
Ya kafamıza şimdi bir tane şey düşecek.
Yok yok düşmez, devam.
Adamı yakalayalım mı? Adam bu tarafa gitti.
Adam kaldırmaya gitmiştir. Aynen.
Ahmet abi sen nasıl vuruyorsun ya?
Aa geldi adam.
Ya ama sen hepsini vuruyorsun ya.
Sen de çıkayım, sen vur o zaman. Ben oyundan çıkıyorum o zaman, sen vur.
Ben... Yok can niye çıkma çıkma.
E sen vuracaksın da ben neye vurayım o zaman?
Böyle... Böyle enayi bulmuşum hesabımı kastırıyorum işte.
E daha ne istiyorsun da?
Ha.
Daha ses soluk yapma o zaman.
Tamam. Ee, Ahmet abi sen memleket neresi?
Rize.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim sana Trabzonlu diyecektim az kalsın ya.
Fark etmez, aynı yer.
Ama sen hiç şiveli konuşmuyorsun.
E, alışmışız.
Niye alıştın?
Konuşmaya konuşmaya. İstanbul'larda yaşaya, Ankara'ya gidip gele.
Ama az bir şey ağzın gidiyor ha şiveye.
E o kadar olacak.
Ya ben şimdi silahımla ateş edince sabit kalıyor silahım, niye?
O sana bağlı. Burası rütbesiz. Burada kasma olayı yok. Haberin olsun.
Ya nasıl kaçma yok? Ben şimdi burada ranked olamayacak mıyım?
Yok yok. Yok.
Tüh ya ben de ne güzel bir tane enayi buldum diyor.
Boş ver sen.
Ahmet abi niye böyle götürüyorsun beni?
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Geziyoruz da adam arıyoruz.
Ha.
Yarısı bot zaten. Peki de ço- çoğunluğu bot.
Sen kaç tane adam vurdun?
yedi.
Ha dedi mi? Oha.
Bundan sonraki adamlar senin.
Bu adamlar ben mi öldüreceğim?
Sen öldüreceksin tabii. Ben mi öldüreyim?
Ama ben adam öldüremiyorum ya.
Artık öldüreceksin. Yapacak bir şey yok.
Tamam sen bana adam öldürtmeyi gösterir misin? Beni piro yapsana ya.
Sen ateş et bir şey.
Tamam.
Sen ateş et.
Sen ne dersen ben onu yapacağım.
Gerisi gelir.
Tüm eşya bulduğum eşyaları da sana vereyim. Sen patron ol. Ben senin yanında çırak olayım, tamam mı?
Yok yok. Gel gel oyna oyna. Düzgün oyna gel. Bırak sağa solu patronluğu.
Emredersiniz patronum. Patronum içecek bir şey alır mısınız?
Yok yok sür sür. Bu, bu tarz şekilde konuşmanı sevmedim bak. Normal oyunumuzu oynayalım arkadaş gibi. Sıkıntı yok.
Tamam. Patronum buyurun, kapınızı açayım. Patron evden bir şey istiyor mu?
Yok teşekkür ederim.
Patronum bir tane içecek buldum. Buyurun. Patron buyurun.
İçecek var var içeceğim var.
Ya bunu için patronum bizden ya.
Al iğneyi al. İçeriz ya daha dur bakalım ya. Gerçek adam da yok oyunda doğru düzgün ama.
Patroncuğum siz varsınız ya lütfen benim.
Bizden hariç.
Aa patronum adam var, vurabilir miyim? Bak karşıda. İki tane.
Vur vur iki tane vur işte onları.
Patronum ikisini de öldürdüm. Var mı başka bir emriniz?
<laughs> Yok yok haydi.
Vallahi varsa söyleyin patronum.
Yok yok haydi gidelim. Motor soğudu.
Ee, patroncum şöyle eğer izniniz varsa kakam geldi. Kakamı yapıp gelsem olur mu? Çok özür dilerim.
Yap yap evin arkasına doğru git.
Ben mesai saatlerinde gerçekten kaka falan yapmıyorum ama izniniz varsa gideyim, eğer istemiyorsanız gitmek olmaz yani.
Haydi yolda yaparsın. Rüzgardan ar- arkaya doğru gider haydi.
Pa patronum altıma sıçarım ama ya. Şuraya sıçacağım ne olur sanki iki dakika.
La siz fark etmez.
Tamam.
Ha oraya sıçmışsın, ha arabada sıçmışsın, ne fark eder?
Ama patroncuğum götüme bakıyorsunuz.
<laughs> Tövbe tövbe la haydi.
Tövbe estağfurullah ya. Ben süreyim patronum. Patronum izniniz varsa kayabilir miyim arabayla?
Ne yapacaksın?
Drift filan atabilir miyim arabayla?
At at ne yaparsan yap.
Eee... Patroncuğum siz az önce acele ettirince ben bir de yanıma geldiniz, utancımdan pantolonu çektim hemen kaşık kokumu silmedim. Bir onu yapıp geleyim mi ya?
Aha ayarla da gel hadi.
Şöyle donumu çıkartıyorum. Şurada taş filan yok. Patronum orada taş var mı?
Yok taş yok. Geliyorum ben az bir lavaboya gidip geliyorum.
Sen de mi işiyorsun? Of. Patronda da ne göt varmış ya. Vallahi billahi var ya. Gerçekten şekerpare gibi yani. Yemin ediyorum patron var ya. Ya patronum diye demiyorum, gerçekten çok seksi ya. Çok şunun rahatlığına bakar mısın? O popoşu, ne bileyim bu endamı, bu görüşü, bu. Ne bak ya. Vallahi patron gibi patron. Lan paramız varmış şuradan bir şey alsak ya. Ha, ne var? Ya Red Dead alabiliyorum buradan. Gerçekten patronum kayboldu gitti. Patrona bir iyilik yapayım ya. Patronun gözüne girmem lazım da. Adam var lan. Lan! Patronumu vurmaya mı gidiyor?
Help!
Patronum beni s**tiyorlar. Patronum.
Don't.
Ay patronuma tecavüz edecekler patronum. Adam şimdi oradan marketten bir şey almaya gelecek patron. Patroncuğum. Ya patroncuğum tuvalete telefonla gitsene ya. Patron bayıldı. Patronum. Patron. Ya patron nereye gitti? Ya bu adam benden niye kaçıyor? Ya Patronum dedim, gazımı bastım seni, daha ne istiyorum ben lan? Eşeği beş kuran şelalın babasının maymunun boku ya. Ana patrondan geldi. Ya patron ya. Ya böyle patronun Allah belasını vermesin ya.